Bizim minikler. Merhaba arkadaşlar. Bugün size bizim minikleri göstereceğim. Şirin ile Bingo'yu. Kapıyı açalım mı? Çıkacak mısınız? Gelin. Çıkın hadi. Tamam, çık. Zorlamayın ben size. Şöyle bir şey anlatacağım. Ya çıkarıyorum, ne yapıyorlar bakar mısın? Buna kemirmişler. Burada geziyorlar da. Şunlar hep onların şaheseri arkadaşlar. Kemirmişler işte. Kemiriyorlar bunlar, şımarıklar. Şunun halini size anlatmak isterim. Normalde buradaydı arkadaşlar. Ee, ama şimdi Bingo'nun yeri burası oldu. Yani burada durduruyorum. Genelde burada da oynuyorlar zaten. Ben oynamıyorum. Şimdi Bingo'yu buraya çıkarıyorum. Evlere koyuyorum. <laughs> Oynuyorlar burada. Ee, ne diyordum? En son ha. Bunu buraya neden koydum? Çünkü şimdi Bingo'nun yeri burası oldu ve daralmasınlar, sıkılmasınlar diye de. Zaten burası onların oyun alanıydı. Burada da dursunlar dedim. Daralmasınlar diye de bunu bu tarafa şöyle aynamın önüne koydum. Burada duruyorlar işte. Ama yani akıllılar. O yönden iyi yani. Şuraları çıkarıyorum, oynuyorlar ama bunu keşke kemirmeselerdi ya. Bu bize lazımdı. Çift taraflı bandını yemişler. Bakın. Gagalamışlar. Bakın bakın. Bunların hepsi onların şaheseri. Niye gagaladınız bunu bakayım? Bunun bu hali kim getirdi? <laughs> Bunu bu hale kim getirdi? Hı? Size soruyorum. Hı? Bu, bu hali kim getirdi bakayım? Bu şaheseri kim? Bu şaheseri kim yaptı bakayım? Arkadaşlar Bingo var ya, bunun içine girdi. Bunu da yüz. <laughs> Ama içinde su yokken girdi böyle. Zaten burada oynuyorlar ama şunlara pek oynattırmıyorum. Şuna sıkışırlar falan diye. Bak bak bak. Tipe bak. Bak, bak.
Bak. Bak bak bak. Bu arada arkadaşlar çok yorum yazmışsınız. Ee, Eylül kafesi göster, Eylül kafesi göster diye. Ben de tamam dedim, göstereyim o zaman dedim. Ee, normalde e, bunlar, yani buradaki iki tane suyun olma sebebi çok kavga ediyorlar su için. Yani ilk ben içeceğim, ilk ben içeceğim diyerek çok kavga ediyorlar. Biz de böyle bir tane daha büyük bir su suluk aldık. Artık sıra beklemeden içiyorlar yani. Biri bundan içiyor, biri bundan içiyor yani. İki tane suluğun olma sebebi bu. Bunu da söyleyeyim burada. Galatasaray'ı tutuyoruz diye bunu yaptık sanmayın. Evet tutuyoruz ama yani bu da tesadüfen olmuş. Ama kafesleri e, pek de temiz değil açıkçası. Temiz diyemem. Her tarafı pis etmişler. Pisliklerini yapmışlar. <laughs> Kafes e, evleri de aynen öyle. Ama sonra bunları temizleyeceğiz. Şurada bir yemlik var. E, çok doymadıkları için ikide bir şeyi değiştirmeyelim diye de aşağıya da koyduk. Bir tane de yemlik orada var. Ee, bizde e, bir de çok böyle durmalık yerler, ne denir onlar işte, çubuklar var ya. E, iki tane vardı işte. Bir tane de biz kendimiz yaptık böyle aşağıda durmaları için. Bu da şöyle evleri. Evlerin içi de hep pislik dolmuş bunların. Neyse temizleriz sonra. Hiç mi utanmıyor musunuz? He? Size soruyorum. Hiç mi utanmıyor musunuz? Kuyruğu da çıkmış şuradan. Döktünüz ama hep. Ben ıslattım. Kamerayı ıslattı Allah. Affedersiniz arkadaşlar, kamerayı ıslattı Şirin. Bir dakika. Hayır. Ya ne yaptınız? Bunun şurasını kemirmişler. Üstünü. Ama ben bunu yapmak için ne kadar uğraştım. Kim yaptı bunu? Cezalandıracağım onu. Kim yaptı bakayım? Sizin tırnaklarınız ne kadar uzamış. Bir yemlik için kavga etmenize gerek yok çocuklar. Ne yapıyorsunuz siz? Gelecek misiniz kameraya? Bu da benim kuş dilim. Kameraya pek alışkın değiller. Ama beni tanıyorlar, o yönden rahatlar. Ama yirmi dört saatleri genellikle hep bu şeyde geçiyor. Yemlikte geçiyor. Yani yemi çok seviyorlar ama e, bilenleriniz varsa lütfen bizi bilgilendirin. E, hep bunlar üstteki yem kutusundan yiyorlar. Hiç aşağı inmiyorlar. Neden?
Yani bunu biliyor musunuz? Biliyorsanız lütfen yorumlara yazın. Biz de çözemedik. Çünkü bu bitiyor. Bizden yem istiyorlar ama alttaki yemi yemiyorlar. Hiç, yani bir kere bile dokunmuyor. Bir kere bile. Neden yemiyorsun? Girmiş. Tırnaklarını uza uzamış sizin. Niye uzamış? Şöyle bir fotoğraflarını çekmek istiyorum. Gelin bir yakınlaştırayım. Şuradan çekeyim. Çektim. Çektim arkadaşlar. Birkaç tane çektim fotoğraflarını. Ay ben niye parke oturmuşum ki? Şunu altıma çekeyim de. Şöyle bunu oturayım. Şurası normal şöyleydi. Böyleydi. Bunu oturmuştum. Ya da bunu hiç çekmeyeyim. Niye uğraşıyorum ki? Şimdi benim bunu da pisletmişler. Ay. Buraya da geliyorlar. Yumuşak giriyorlar. Hoşlarına gidiyor. Giriyorlar. Şunu getireyim. Aman bunun iplerini kemirmişler. Bakın. Şımarık bunlar. Şımarıklar. Arkadaşlar bu arada size bir şey daha söyleyeceğim. Şuradaki yerden çoğu hep oyuncakların yerden çoğu ve malzemelerin yerden çoğu Şirin ile Bingo'ya ait. Mesela buradaki oyuncaklar da onlara ait de bir şey göstereceğim size. Tabii bunu başarıyla alabilirsem. Bunda yüzüyorlar var ya arkadaşlar, böyle hava çok sıcak olduğunda kırk iki kırk üç derece olduğunda falan giriyorlar. Koyuyoruz. Balkona bunu koyuyoruz. Suyu da içine koyuyoruz. Balkonun camının oraya. Bunları çıkarıyoruz. Yüzüyorlar. Ama yanlarında durmamız lazım. En alt kattayız. Ee, hem de kediler var. İşte en alt katta balkonda kediler gelebilir. O yönden tehlike işte biraz var. O yüzden yanlarında durmak zorunda kalıyoruz. İçeri girince de evde de işte vantilatör falan çalışıyor. Girmiyorlar. Üşüyorlar. Balkonda yüzüyorlar. Sonra da tam yeter diyorum, çıkıyorum. <laughs> Battaniyeyi sarıyorum bunlara. Yatıyorlar. Onlar da buraları hep pisletiyorlar. Niye pisletiyorsunuz siz? <laughs> Neyse.
O zaman arkadaşlar bu videomun da sonuna geldik. Ee, bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Son bir şey daha söyleyeceğim. <laughs> Ee, bu da Şirin'le Bingo'ya ait. Bunların hepsi arkadaşlar. Hepsi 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 hepsi. Hepsi Şirin'le Bingo'ya ait. Bir tek şu tabak çanak seti benim. Geriden çoğu hepsi onların. Zaten şunların içinde de pislikleri var bazen. Minişler de var da içinde pislikleri de var. Pisletmişler, onları da temizleyeceğim. Bugün çok işim var, çok. Bu arada bilekliklerimi de göstereyim. Böyle renkli renkli değişik. Ama bunları da kemiriyorlar işte. Tırnağına bakın arkadaşlar şunun ya. Bu tırnaklar kesilecek. Tamam mı? Köşeye nasıl çıktı? Bak. İstemiyor. Acındırma numarası yapıyor. Gel Şirin. Bu arada Şirin'in adını koymamın sebebi daha yeni buraya geldi gördünüz. Yanakları kıpkırmızı. Bakın. Kırmızı yanakları gördünüz mü? Şimdi, şimdi bir sus. Seni bir göstereyim ben. Susmaz ki. Bakın. Yanaklarının orası kameraya konuşmak istiyor şimdi. Ee, yanaklarının oraları kırmızı. Bu nedenle adını e, adını şey koyduk. Şirin koyduk. Bunun Bingo olmasının sebebi hiç yok. Canım Bingo istedi <laughs> orada. YouTube'da da birisinin köpeğin adı Bingo'ydu ve köpek çok tatlıştı. Aklıma Bingo gelsin diye ve Bingo da yani güzel bir isim hayvan olarak adına Bingo koydum. Bu beyaz kuşumuzun adını da. Kim gelecek bakayım? Anne kim gelecek?